Aklıma kalbime her gelişinde, ölüyorum her gülüşünde. Seni seni her görüşümde, öf diyorum nasıl bir güzel. Aklıma kalbime her gelişinde, ölüyorum her gülüşünde. Seni seni her görüşümde, öf diyorum nasıl bir güzel. İhanet etmem asla sana, nasılsa aşkımız dillere destan. Unutma elbet döner bu devran, abi dediklerin olmuş kaypa. Gözümün nuru elime dokun, yalana dolana ben çok tokum. Aslında her şeyin var bir yolu, anlatayım sana bendeki şoku. Aklıma kalbime her gelişinde, ölüyorum her gülüşünde. Seni seni her görüşümde, öf diyorum nasıl bir güzel. Aklıma kalbime her gelişinde, ölüyorum her gülüşünde. Seni seni her görüşümde, öf diyorum nasıl bir güzel.